Aydın'ın Uludağ olarak bilinen Belenova Yaylası'na giden yüzlerce kişi ani bastıran tipi nedeniyle mahsur kaldı. Aydın'ın Kuyucak ilçesine bağlı bin iki yüz rakımlı kırsal Belenova Yaylası'na kar görmeye giden yüzlerce kişi mahsur kaldı. Hafta sonunu değerlendirmek için kar görmek isteyen vatandaşlar gittikleri meşhur Belenova mesire alanı dönüşü ani bastıran tipi nedeniyle mahsur kaldı. yetmişten fazla aracın dönüş yolunda mahsur kaldığı bilgisi üzerine jandarma ekipleri harekete geçti. Edinilen bilgiye göre bugün hem hafta sonu tatilini değerlendirmek hem de kar görmek için Kuyucak Belediyesi Belenova Mesire Alanı'na tatile giden vatandaşlar akşam üzeri dönüşe geçtikleri sırada aniden bastıran tipi nedeniyle buzlanan ve kayganlaşan yolda eğimi yüksek olan rampayı tırmanamadı. Ardı ardına gelen araçların da oluşturduğu yoğunluk nedeniyle yetmişten fazla aracın karda mahsur kaldığı, sürücülerin durumu yüz on iki ekiplerine ihbar etmesiyle Kuyucak Belediyesi ve Aydın Büyükşehir Belediyesi ekipleri ilçeye yaklaşık yirmi beş kilometre mesafedeki bin iki yüz rakımlı bölgeye giderek iş makineleri ile tuzlama ve kar küreme işlemi başlattı. Ekiplerin yoğun çabasına rağmen yolun halen kapalı olduğu bilgisine ulaşıldı. Belenova Mahallesi ve yakınındaki mahallelerde bulunan büyükbaş hayvanları muayeneye giden veteriner hekim Ali Özdeş, yıllardır geldiği bölgede böylesine bir durumla ilk kez karşılaştığını ifade ederek kar lastikleri yerine yaz lastikleriyle tatile gelenlere sitem etti.
Burası Aydın Kuyucak ilçesi Belenova Mahallesi. Ben veteriner hekim Ali Özdeş. Yıllardır bu yolu kullanıyorum. İlk defa böyle bir şey oldu. otuz kırka yakın araç yolda kaldık. Büyükşehir ve Kuyucak Belediyesi hummalı bir şekilde çalışıyor. Araçların yaz lastiği olmasından dolayı ilerleyemiyoruz. Greyder yolu kürümüş ama tekrar yağan kar ve fırtına yolu tekrardan buzlu hale getirmiş. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz ama herkes yerinde duruyor. otuz ya da kırka yakın araç var burada. Umarım bir sorun olmaz.
Öğlen saatlerinde Belenova Mesire alanına gelen Kuyucak Belediye Başkanı Metin Ertürk de konuşmasında, tipi olayının başlaması ile birlikte hemen ekiplerimizi harekete geçirerek tehlikeli kısımların tuzlama ve yol açma işlemlerini yaptık. Bazı bölgelerde de Aydın Büyükşehir Belediyesi ekiplerinden destek istedik. Çalışmalarımız aralıksız şekilde sürüyor. Vatandaşlarımızın zor durumda kalmamaları için elimizden geleni yapıyoruz dedi.